Tren, vagon ne bulursan bul atla gel. Ortam çok güzel.
Akıl veriyor almıyorsun lak lak. Kapat, ben seni arayacağım. Nereye lan böyle? He?
İş yok, güç yok. Akşama kadar yat.
Yine bakıyorum gazeteyi kapmış gelmişsin abi.
İş bakıyorum Ahmet amcaya. Metin yazar olur mu lan benden? Ya hangi pozisyon olacak? Metin yazarlığı için değil mi burası? Çağırdınız geldik ya.
Başka bir tecrübeniz var mı?
Nasıl bir tecrübe bu?
Seni biriyle tanıştıracağım. Ne zaman içeceğiz?
Oğlum sen hiç merak etme, artık bizi gondikleyecek yeni bir adam geldi.
Size iki ay müsaade.
İki ay sonra buradayız.
Çok iyi yerlere geleceğiz inşallah.
Yani seviliyoruz, çok seviliyoruz.
Çayların parasını bu ikisine yaz.
Onlar kendininkileri zor ödüyor.
Benzin bidonunu getirin.
Abi bunu yaz defteri alırsın benden sonra haftaya. Sanki veriyor da.
Terbiyesizlik yapma.
Sanki peşinde borçlusu varmış da kovalanıyormuşsun gibi. Hayırdır?
Ha peşimde borçlar var, alacaklar bütün paralarımı, ödeyeceğim mi benim borcumu?
Bana ne lan senin borcundan?
Çok güzel işler olacak gerçekten ya.
Manita işi, manita işi.